Evet, şimdi Edirne Selimiye Camii'nin hemen yanı başındaki Padişah Fatih Sultan Mehmet'in dünyaya gelmiş olduğu evi anlatacağım aziz vatandaşlarım sizlere. Ben Aciz Kul Selimiye Camii emekli baş müezzini Yusuf Karabıyık. Şimdi Fatih'in dünyaya geldiği mübarek evin önüne gidiyoruz. Evet, şimdi bu görmüş olduğunuz ev Fatih'in dünyaya geldiği ev. Yani nereden baksan Selimiye Camii'nden 130 yıl evvel oluyor bu ev. Antik olarak bu, orijinal olarak bakanlığımız tarafından eski haline getirip antik olarak onarım gördü. Şimdi Edirne Müzesi olacak bura inşallah. Bu evde kimler geldi geçti? İstanbul'u fetheden Büyük Fatih bu evde doğuyor, dünyaya geliyor. 6 yaşına kadar bu evde büyüyor. 6 yaşından sonra Üç Şerefeli Camii vardır şehrin merkezinde, meşhur tarihi eserlerden. Üç Şerefeli Camii'nin medreselerinde okuyup padişah oluyor. Sonra malum biliyorsunuz İstanbul'u Edirne'den fethediyor bu evde doğan Fatih Sultan Mehmet. Bu bilgileri vatandaşlarıma hediye ediyorum. Edirne Selimiye Camii'ne gezmeye geldiğiniz zaman Fatih'in evini de Selimiye Camii'nin yanı başında görmüş olacaksınız. Evet, şimdi bu nakışlı pencereli duvarlar, evet, Selimiye Camii çepeçevre saran Selimiye'nin bahçe duvarları oluyor. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.